Evet, yine bir beslenmeyle sizlerleyim. 2-3 gündür aç kalmıştı. Bugün çok iştahla yiyor yemeğini. Yani büyük ihtimalle bunu bu gece yiyecek. Evet, çok güzel netledi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hala yumurtlamadı ama. Uzun süre oldu yumurtlamadı. Şu an çok iştahlı gördüğünüz gibi. Geçen gün şu dal parçasının etrafına bayağı bir ağ yapmıştı. Şimdi içeri girmiş tekrardan. Ağını genişletiyor. Ağını genişletiyor olması da güzel. Çünkü bu burayı sevdiği anlamına, belki de kabuk değiştireceği, belki yumurtlayacağı anlamına bile gelebilir. Evet, görüyorsunuz hala sarıyor. Evet, bakın. Bakın ne yaptı, gördünüz mü? Arka ayaklarıyla ağ açtı bir tane. O ağı da hayvana yapıştırdı. Ondan sonra yukarıya çekti. Geçen gün de bunun aynısını yapmıştı fakat ben çekememiştim. Şu anda ısırıyor. Evet, bakın bakın bakın. Bakın. Zehri saldı. Bir daha ısırıyor. Şimdi tekrar sarmaya başladı. Neredeyse imkansız kaçması çünkü uzun bir süredir sarıyor şu anda. Bayağı uzun bir süre oldu. Yine ısıracak, bakın zehrini salıyor. Böceklerin kalbi neredeyse ayaklarıdır arkadaşlar. Yani vücudu olmayan böcek ayakları varsa yine yaşayabilir. O yüzden ayaklarından ısırır örümcekler genelde. Eğer ayakları hareketsiz bırakırsa zaten hayvan tamamen işlevsiz kalacak. Ve yemesi gayet de kolay olacak. Bakın tekrar tekrar ısırıyor. Ağını çok genişletti arkadaşlar. Bakın şimdi. Siz göremiyorsunuz fakat buralar falan full ağ şu anda. Bayağı bir genişletmiş ağını. Neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Vallahi büyük ihtimalle yakında yumurtlar. Umarım yumurtlar. Zaten yumurtladıktan sonra da doğaya geri salacağım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yakında yeni bir videoyla görüşmek üzere.